Kanalıma mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle kiraz reçeli yapacağız. Kirazlarımı güzelce yıkadım. Burada 3 kilo kirazım var. Kirazlarımı güzelce çekirdeklerini ayıklayacağım. Bir pipet yardımıyla gördüğünüz gibi arkaya doğru ittiğim zaman çekirdeğini güzelce çıkartıyor bu şekilde. Ben hepsini tek tek bu şekilde ayıklayacağım. Bütün kirazlarımı ayıkladım. Tencereme döküyorum. Kirazlarımı güzelce koydum. Burada 1,5 kilo kadar şekerim var. Şekerini de üzerine döktüm. Kapağını kapatıp imkanınız varsa bir gün bekletin. Dilerseniz sabah yapıp akşam da kaynatabilirsiniz. Ben dolabıma kapatıyorum. Akşamleyin kaynatacağım. Evet, tenceremi ocağa aldım. Üzerine bir su bardağı kadar su ilave ettim ben. Siz eğer bir gece bekletirseniz biraz fazla sulanırsa su ilave etmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi fokurdamaya başladı. Üzerinden köpüklerini güzelce alıyorum. Siz de almayı ihmal etmeyin. Evet, ara ara bu şekilde karıştırıyoruz. Yaklaşık yarım saattir kaynıyor reçelim. Tekrardan ara ara bu şekilde köpüklerini alıyorum. Gördüğünüz gibi bir saate yakın olduk kaynatma. Rengi yavaş yavaş ve kıvamı da yavaş yavaş gelmeye başladı. Bu aşamada ben bir tatlı kaşığı ucu kadar limon tuzumu ilave ediyorum. Yarım saat daha kaynamaya bırakacağım ve ocaktan alacağım.
Evet, reçelim hazır. Görünümü şu an size biraz daha cıvık gelebilir ama soğuduğu zaman daha kıvamlı olacak. Siz de benim gibi isterseniz bir kabın içine bu şekilde reçelden biraz koyup bakabilirsiniz, soğutup daha iyi anlarsınız kıvamını bu şekilde. Gördüğünüz gibi kıvamını. Böyle bir aparatım var. Kavanoza koyarken daha rahat oluyor benim için. Reçellerimi güzelce kavanozlarıma dökeceğim. Köyden fazla gelen kirazlarımızı bu şekilde değerlendirmek istedim ben. Evet, kavanozlarımı güzelce hepsini döktüm. Gördüğünüz gibi kiraz reçelim hazır. Rengi, kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Umarım evlerinizde denersiniz. Deneyenler için, tekrar yapmak isteyenler için şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.